Biliyorsunuz e, Kütahya e, Çin'in diyarı.
Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca basın mensupları ile bir araya geldiği toplantıda birbirinden değerli vizyon projelerini paylaşmaya devam etti. Makine mühendisi İsmail Tunca yaptığı açıklamada Çiniciler Odası Başkanı'nı ziyaretimizde kendisiyle çok verimli görüşmeler yaptık. İnşallah birlikte el ele vereceğiz. Konunun ilgilileri ile el ele vereceğiz ve tüm dünyada Çin'in başkenti Kütahya imajını oturtacağız dedi. Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Makine Mühendisi İsmail Tunca, Kütahya'mız ve Çin'i ile ilgili görüşlerini şöyle aktardı.
Daha sonrasında biliyorsunuz e, Kütahya e, Çin'in diyarı. Ama hak ettiğince paydan dilimini alamıyor. Altyapısını sağlıyor, taşeronluğunu yapıyor ama markalaşamamış, pazarlayamamış, yeterince katma değer elde edemiyor. İnşallah Çiniciler Odası Başkanı'nı ziyaretimizde kendisiyle de çok verimli görüşmeler yaptık. Birlikte el ele vereceğiz. Yani belediye tek başına hiçbir şey yapamaz. Halkla birlikte, konunun ilgilileriyle birlikte el ele verilecek. İnşallah bir sloganımız da var. Çin'in başkenti imajını oturtacağız tüm dünyada. Bunun için yurt dışı fuarlarına katılmak gerekiyorsa tüm altyapı hizmetleri sağlanacak. Çinicilerin ürünlerini ucuza satmamaları için bir satış birliği kurulması gerekiyorsa o birlik kurulacak. Süleyman Bey'in zamanında yapılan Çiniciler Çarşısı bugün gidin metruk bir halde çok pis, virane bir durumda. Bir defa onun önündeki balık restoranını geldiğimiz gün kaldıracağız Allah'ın izniyle. O orada yakışmayan bir bina, e, işletmecisi de duymuş olsun, bilmiş olsun. Yani neyse o gün kaldıramıyorsa hukuki olarak bir hafta sonra, bir hafta sonra kaldıramıyor, bir, bir ay sonra. Ama mutlaka o balık restoranını oradan kaldıracağız. Kütahya adına bir ayıptır orası. Orası kalkacak. Çiniciler Çarşısı'nı inşallah e, böyle parmak e, bal dökseniz yalanacak hale getireceğiz, hizmet edeceğiz. Daha sonrasında tuvaletlerimiz çok kötü konumda. Biz Osmanlı başkentiyiz diyoruz. Osmanlı temizliğiyle meşhur. Temizlik tuvaletle başlar. Tuvaletlerin tamamını ücretsiz hale getireceğiz. Altyapısını iyileştireceğiz. Allah nasip ederse tüm tuvaletlerimizi çiniyle kaplayacağız. Yani şehir dışından gelen bir misafir tuvaletimize girdiği zaman Osmanlı'ya hayran kalıp öyle çıkacak. Niyetimiz o şekilde.